Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün X P görevlerini yapacağız. İlk başta altın X P'yi göstereceğim. Haritada hemen Mandalorian'ın uçağının altında bulunuyor. Ee, ben almıştım daha önce. Ben de gözükmeyebilir. Şu an sadece gösterme amaçlı atlıyorum buraya. X P tam şurada altında bulunuyor. Atladığınızda burada X P göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada mavi X P bulacağız. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Haritadan göstereyim neresi olduğunu. Tam bu nokta. Arkadaşlar burada yeşil X P bulabiliyorsunuz. Haritadan göstereyim. Tam burası. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeşil X P'nin diğeri burada. Haritadan göstereyim. Buradaki, e, karakterin yanında bulunuyor. Ben daha önce aldığım için ben de gözükmüyor şu an. Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. E, yeşil X P de burada bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Şu an, e, bende gözükmüyor olabilir daha önce aldığım için. Haritada da şu noktada. Evet arkadaşlar, bir diğer yeşil X P'miz. Haritadan gösteriyorum. Hop, haritamız düzelmiyor. Niye? Pardon. Şöyle şurada. Evet arkadaşlar, burada da mor X P'miz bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu nokta.
Evet arkadaşlar, bir diğer X P'miz mavi X P. Onu da haritadan göstereyim. Hemen Lekeli Liman'da. Şurası. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir diğer X P'miz mor X P'yi bulmaya geldik. Orada o da haritada burada. Normalde, e, ben daha önce aldığım için yine tekrardan bende gözükmüyor. Buradan alabilirsiniz. Bu sezon X P görevleri de böyle, e, yaklaşık on tane nokta gösterdim. E, en az bir iki level alırsınız. Yani hepsini bir oyunda yapamazsınız ama istediğiniz zaman, e, belirli noktalara atlayıp X P'nin nerede olduğunu biliyorsunuz artık. E, gidip X P alıp oyununuza devam edebilirsiniz. Teşekkürler.